Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle K-drama dünyasını sarsan Han So-hee, Hyeri ve Ryu Jun Yeol arasındaki dramatik aşk üçgenini ve son dönemde yaşanan olayların gelişimini konuşacağımız bir haberle baş başa bırakacağız. Bu heyecanlı yolculuk için kemerlerinizi bağlamayı unutmayın. Önceki videomuzda Han So-hee'nin Hyeri ile Ryu Jun Yeol'un ayrılığını kendi lehine çevirmek için kullandığı ve bu süreçte Hyeri'yi bilmeden yanlış yönlendirebilmiş olabileceğinden bahsetmiştik. Bu durum Han So-hee'nin blogundaki içerikleri aceleyle silmesine ve Instagram hesabını özel hale getirmesine yol açtı. Artan karmaşanın ortasında Dispatch magazin sitesi çok konuşulacak bir haberle sahneye çıktı. on sekiz Mart'ta on beş Mart'ta başlayan söylentilerin ardından Hawaii'ye giden K-Entertainment dünyasının tanınmış dedikoducuları Han So-hee ve Ryu Jun Yeol'un on altı Mart'ta Hawaii'de buluştuğunu özel haber olarak duyurdu. Ama tanıklıkları beklenenden çok farklıydı. Görüşmeleri normal bir randevudan ziyade gergin ve rahatsız edici bir sessizliğin hakim olduğu bir toplantı gibiydi. Dispatch'e göre Han So-hee sürekli telefonuyla meşgulken Ryu Jun Yeol ise yemeğini yerken ona sessizce bakıyordu. Bu buluşmada Han So-hee ve Ryu Jun Yeol'la birlikte Han So-hee'nin yakın arkadaşı ve fotoğrafçı Park Yeon da vardı. Park Yeon, Kasım iki bin yirmi üçte Ryu Jun Yeol'un sergisindeki ilk karşılaşmalarında Han So-hee'yi Ryu Jun Yeol'la tanıştıran ilk kişi olarak biliniyordu. Kamuoyunun dikkatlerini çektiklerinde üçlü hızla oradan ayrıldı ve konakladıkları yere doğru yol aldılar. Dönüş yolculuğu boyunca atmosfer ağır ve kasvetliydi. Han So-hee'nin arkadaşı onu teselli etmek için sürekli sırtını okşarken Ryu Jun Yeol da onların arkasında sessizce yürüyordu. Han So-hee halkın tepkilerini sürekli kontrol ederken üzgün görünüyordu. Ryu Jun Yeol ise kızgın bir ifade taşıyordu. Bu Ryu Jun Yeol'un on yedi Mart'ta Kore'ye dönüş yolunda ağır adımlarla yürüdüğü haberiyle de desteklendi. Dispatch bu duruma sempati duyduğunu belirterek çiftin masum olduğunu ve aşk günah değildir yorumunu yaptı. Dispatch'in raporunda Hyeri ve Ryu Jun Yeol'un uzun süredir birbirlerinden uzak oldukları, nadiren iletişim halinde oldukları ve Ryu Jun Yeol'un Hyeri ile iletişime geçtiği sırada yaşanan anlaşmazlığın zirvesi de dahil olmak üzere çiftin masumiyetini kanıtlayan detaylar yer alıyordu. Hyeri'nin eski sevgilisi Ryu Jun Yeol'un başka bir kadınla Hawaii'de görüldüğünü öğrendiğinde hissettiği ihanet duygusuysa anlaşılabilir bir tepkiydi. Dispatch'in raporu Han So-hee ve Ryu Jun Yeol'un transit aşk suçlamalarının kurbanı olduklarını ve Hyeri'nin kıskançlığının durumu gereksiz yere kötüleştirdiğini ortaya koyuyor. Bu durum Dispatch'in olayları nasıl mükemmel bir şekilde tasvir ettiğini de gösterdi. Ama bu üç oyuncunun hayranı olmasam da raporda beni rahatsız eden bazı noktalar var. Dispatch ne zaman bu kadar anlayışlı bir tutum sergilemeye başladı ve bir çifti kamuoyu önünde bu kadar güçlü bir şekilde savunmaya kalkıştı? Bu yüksek çözünürlüklü fotoğrafların durumu belirli bir şekilde çerçevelemek için özenle hazırlandığı izlenimi var gibi. Hyeri'nin on sekiz Mart'ta yaptığı ama artık silinen bir Instagram gönderisiyle ilgili olarak konuşarak duruma ışık tuttu. Kendi duygusal durumunun birçok insanı etkilediğini kabul ederek özür diledi. Ayrıca kendisi ve Ryu Jun Yeol'un sekiz yıllık ilişkisinin Kasım ayında medyada bir haber olmasına rağmen gerçekte sona ermediğini ve o zamandan beri bir araya gelmemiş olsalar bile hala bu konuyu tartışmaya devam ettiklerini belirtti. Bu Hyeri ile Ryu Jun Yeol arasındaki ayrılığın Han So-hee ile ilişkilendirilip ilişkilendirilmeyeceği konusunda soru işaretleri yaratıyor. Bu arada Han So-hee ve Hong Jin-young arasında iki yıl öncesine ait bir konuşma tekrar gündeme geldi. Bu sohbette Hong Jin-young kadın ve erkeklerin romantik duygular beslenmedikçe arkadaş olamayacakları öne sürüldü. Han So-hee ise bazı erkek arkadaşları olduğunu ve onlarla platonik bir ilişkisi bulunduğunu söyleyerek buna karşı çıktı. Hong bu arkadaşlardan birinin Han'a aşık olabileceğini öne sürdüğünde ise Han So-hee bu durumu kesin bir dille reddetti ve bir arkadaşının kendisine karşı romantik duygular beslemesinin kendisini rahatsız edeceğini ifade etti. Han So-hee ayrıca bir erkek arkadaşının kız arkadaşının kadın ve erkeklerin saf arkadaşlıklar kuramayacağı düşüncesi nedeniyle kendi arkadaşlıklarını anlamakta güçlük çektiğini paylaştı. Bu tartışmanın yeniden alevlenmesiyle netizenler Jisoo'nun kadın ve erkek arasında on yıldan uzun süre tanışıklık olmadıkça arkadaşlık kurulamayacağına dair görüşlerini de hatırlattılar. Bu kadın ve erkek arasındaki platonik ilişkilerin mümkün olup olmadığına dair geniş bir tartışma alanı yaratıyor. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de daha fazla içerik ve gelişme için kanalımı takip etmeyi unutmayın.